TSE belgeli olması. Şurada TSE belgesini göstereyim. Benim bu şeyde de sorun var. TSE belgesi mutlaka olsun. Olan kömürler diyelim, eğer yakıt kullanılıyorsa bazı evlerde hani mazotlu sobalar falan da var. O mazottan ölümlerle sonuçlanacaktır. İşte mutlaka sobaları işte buradan pencereden eğer tavandan da çıkarmışsak yine şapka kullanmamız lazım ki hem yağmur suyu girmemiş olur. Artı işte bir kuş metrelik bir mesafe olması gerek. Örnek ben çok, çok duvara yapıştırdım sobamı veyahut da borumu. Burada işte o yazıları da okuyarak, şuradaki pozisyonlara da bakarak işte soru da sorabilirsiniz. Çok rahat olun. Kafanıza takılmadığını ben bilmiyorum. Nereden bileceğim? Şuradaki manometreye bakacağım. Şuradaki manometredeki ibre burada kaçta? Gazı sızıntısı dolayısıyla insanlar ölmüştür. Peki bu durumlarla biz karşı karşıya kaldığımız zaman bunun belirtileri çok daha güç olacaktır. Sonuçta biz yatıyoruz ve de bu zehirlenmeyi hissettik. Zaten bu zehirlenmenin belirtilerinden birisi de uyku. Yangın konusunda olsun veya bu işte karbon monoksit sızmaları durumunda önceden önlemler almamız lazım ki biz bu durumlara maruz kalmayalım. Zaten biz önlemi almadığımız için, basit önlemleri almadığımız için bu durumlarla karşılaşabiliriz. İşte soba satın alırken TSE belgeli olması.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'miz tarafından İtfaiye Daire Başkanlığı olarak kadın destek merkezlerine yaptığımız bilgilendirme amaçlı karbon monoksit gazı ve zehirlenmelerle ilgili altıncısı olan bilgilendirme programımız, bilinçlendirme programımız devam etmekte. Biz de büyükşehir olarak vatandaşlarımızı bu konuda daha duyarlı bir şekilde hareket etmeleri amacıyla geliyoruz, ziyaret ediyoruz. Eğitim birimimiz, İtfaiye Daire Başkanlığı Eğitim Birimimiz tarafından sağ olsun İsmet Karacismeli amirimizle beraber bu toplum destek merkezlerini geziyoruz. Gereken bilgilendirmeyi yapıyoruz. Bu işi daha ileriye götürmek için elimizden gelen gayret ve çabayı göstereceğiz. Vatandaşlarımıza da bu konuda daha duyarlı olmalarını, sobalarını yakarken daha dikkatli olmalarını, uyurken sobaların muhakkak yakıtlarının tamamen söndüğünü ya da üzerine herhangi bir ilavenin yapılmaması gerektiğini bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Vatandaşlarımız da bu konuda odun alırken, kömür alırken TSE'li ve yetkili kişilerden almalarını tavsiye ediyoruz.
Bacalarının temizlenmesini, gerekli önlemlerin alınması konusunda gerekli duyuruları yapıyoruz. Teşekkür ederim. Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak gerçekten Urfa'ya bir şey kazandırmak için elinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Genel sekreterimiz zaten Ankara'dan gelmiş. Hakikaten Urfa için hem kurum